Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve tekulu yermi, yermiyani, yermune, termi, termiyani, yermine bu şekilde devam edecek. Şimdi bir önceki dersimizde Yagzu'nun çekimini yapmıştık. Ve Yagzu'da hangi vezinler lafızları aynıdır, hangi sigalarda lafızlar aynı, asılları farklı olduğunu belirtmiştik. Şimdi yerminin çekimine başladık. Ve tekulu. Burada fe demiş, burada evli oldu ki vav desin. Ve tekulu. Çünkü öncesinde mesela ilk olarak yagzu gittiği için orada fe denilir. Fe tafsile getirilir. Sonrası artık vav getirilir, yani vav atfedilir. Ve tekulu, sen dersin. Mesela bak yermi. Burada yermi aslı yermiyudur. Kesen sonra damma ağır geldi. Dammayı hasfettik, yermi kaldı. Yermiyani aslı üzerinedir. Yermune aslı yermiyunedir. Yermiyune. Burada kesen sonra dammeli ya ağır geldiği için o yanın dammesini hasfetmiyoruz. O dammayı destekleyen vav var. O yüzden o dammayı ne yapıyoruz? Makabına yani mime veriyoruz. Yermuyune. Sonra iltika sakin olduğu için yayı hasfediyoruz. Yermune kalıyor. Termi asıl termiyu. Damme yayı ağır olduğu için hasfettik. Termi kaldı. Termiyani aslı üzerinedir. Yermine bu cem-i müennes aslı üzerinedir. Termi aslı termiyu. Damme ağır geldi, hasfettik. Termi kaldı. Termiyani aslı üzerinedir. Termune cem-i müzekkerde aslı termiyune. Damme yaya ağır geldi. Makabine verdik. Termuyune. Sonra ye ile vav arasında iltika sakinen gerçekleşti. Yayı hasfettik. Termune kaldı. Termine bu müfret müennes muhatabedir. Bunun aslı termiyine. Termiyine. Orada kesen sonra keseliya ağır geldiği için iki kese peşe geldi mi yanın kesesi ağır geliyor ve o yanın kesesini hasfediyoruz. Termine oluyor. İki ya sakin, iltika-u sakinen gerçekleşiyor. Lamül fil olan yayı hasfediyoruz. Termine kalıyor. Bu var olan ya lamül fil değil. Burada lamül fil hasfetmiş. Bu ya damirdir, faaldir. Termiyani aslı üzerinedir. O termine bu da aslı üzerinedir. Cem müennestir. O ermi aslı ermiyu. Nermi aslı nermiyu.
Evet, burada kendisi de yapmış diyor. Ve aslu yermune, yermune'nin aslı yermiyune. Nasıl yaptık? Keseden sonra dammeli ya ağır geldiği için o dammeyi hasfedemiyoruz. Onu destekleyen vav var. Ama mesela burada da dammeyi direkt hasfediyoruz. Bak ermi, aslı ermiyu, keseden sonra dammeli ya ağırdı. O direkt dammeyi hasfediyoruz. O kadar. Ama burada o dammeyi hasfedemiyoruz. Çünkü vav var burada onu destekleyen. O yüzden cem müzekkerde damme hasfedilmez. Makabline verilir. Tabi makamındaki bu kese oradan kaldırılır. Sonra bu yanın dammesi ona verilir. Ne olur? Yer muyv ne olur? Ye ile vav sakin iltika sakinen gerçekleşir. Sonra ye hasfedilir. Yermune kalır. Fefu'ille yani yapıldı. Fihi bu yermunede bu yer pardon fihi yani bu yermiyune burada yapıldı. Bu kafı kaldırıyoruz. Fefu'ille yapıldı. Fihi bu yermiyune'de yapıldı. Ma o i'lal ve o amel ki o i'lal ki fu'ile yapılmıştı bir radu. Raduya yapılan i'lalın aynısı buna yapıldı. Radu da hani aslı aynı bunun gibi değil. Önce damı nakıl yapıldı, sonra hazif. Yani nakıl ve hazif yani ha. Ma o i'lal ki fu'ile yapılmıştı bir radu. Raduya yapılan i'lalın aynısı bu yermiyune'ye de bu yermune'de de o i'lal gerçekleşmiş. Yani nedir o i'lal? Nakıl ve haziftir yani ha. Evet, şimdi yermi mesela bu vahittir, lam fi sabit. Tesniyedir, lam fi sabit. Cem zekedir, lam fi mahzuftur. Müfrettir, lam fi sabit. Tesniyedir, lam fi sabit. Cem müennestir, lam fi sabit. Müfrettir, lam fi sabit. Tesniyedir, lam fi sabit. Cem müzekkedir, lam fi mahzuf. Termine müfred müennes muhatabedir, lam fi mahzuf. Termiyeni tesniyedir, lam fi sabit. Termine cem müennestir, lam fi sabit. Ermi vahittir, yani lam fi sabit. Nermi vahittir, lam fi sabit. Ve burada dikkatimizi şu çekiyor. Mesela yermi yermiyen bir çekim yaptığımız zaman bakıyoruz ki termine, termine. Müfred-i müennes-i muhatabe ile cem'i müennes-i muhatabe lafızları aynıdır. Bak termine, termine. İkisi de terminedir. İkisi de termine. Ama nedir? Takdirleri, asılları farklıdır yani ya. Bu vezinleri farklıdır. Bu termine, termine ikisi mevzundur. İkisi mevzundur. Burada lam, bu müfred-i müennes-i muhatabede lam fiil hasfe gitmiş. O yüzden bunun vezni tef'inedir. Tef'ine. Ama bu cem-i müennesin bu lam fiili sabittir. O zaman bu da tef'ilne. Bak tef'ine, tef'ilne. İl, bak il lam var burada yani ya. Tef'ilne. Bu da tef'ine. Aradaki fark odur yani ha.
Evet. Bu yani sondan bir önceki meksur fiilin çekimi sülasi müceddede böyle. Diyor ve hakeza, yani aynı bu yermi gibidir. Yani mislur yermi, yermi gibidir. Yani kezen ke yermi, yermi gibidir. <clears throat> Hükmu kulli ma, yani kulli fi'lin ku kâne olan ma kable lamhi, lam fiilin ma kablisi, yani lam fiilin bir öncekisi olan meksuren, meksur olan. Yani lamül fiilin bir önceki harfi meksur olan her fiil yermi gibidir. Yani hükümlerde o yermi gibidir yani ya. Hani müfret, müennes muhatebe ile cemresi muhatebe lafızları aynı olması, ondan sonra o çekim yönünden vesaire, bunlar bütün hepsi hangilerinde i'lal var, hangilerinde yoktur falan. Bütün bunlarda hepsi şey gibidir işte, yermi gibidir yani ya. Evet. Ve hakeza hukmu kulli ma, yani kulli fi'lin ku kâne olan ma kable lamhi, lam fiilin bir öncesi, yani lam fiilin bir öncesi olan meksuran kesreli olan her fiil, o her fiilin hükmü yerminin hükmü gibidir. Yani yermi gibidir hepsi de. Mesela gibi ke yuhdi, yuhdi aslı yuhdiyu, kesten sonra yaya o damme ağır geldi, o dammesini hasfediyoruz tahfif için, yuhdi kalıyor. Şimdi bu yuhdi yermi gibi çekimini yapalım bakalım. Yuhdi, yuhdiyani, yuhdune. Tuhdi, tuhdiyan, yuhdine. Tuhdi, tuhdiyani, tuhdune. Tuhdine, tuhdiyani, tuhdine. Uhdi, nuhdi. Evet. Bu sülasi mezittir yani ya. Yermi sülasi mücerretti. Bu da sülasi mezitten bir örnek verdi yani ya. Evet. Tekrar yapayım çekimini. Yuhdi, yuhdiyani, yuhdune. Tuhdi, tuhdiyani, yuhdine. Tuhdi, tuhdiyani, tuhdune. Tuhdine, tuhdiyani, tuhdine. Uhdi, nuhdi. Bu şekildedir. Aynı yermi gibi bir çekime sahiptir. Yermi gibi çekim yapılır. Ondan sonra ve yunaci. Ve yunaci, bu nasıl yunaciyudur. Kesten sonra yanın dammesi ağır geldiğim, hasfediyoruz o dammeyi. Yunaci kalıyor. Yunaci'nin çekimini yapalım. Çünkü o da yermi gibi dedi ya. Yapalım çekimini. Yunaci, yunaciyani, yunacune. Tunaci, tunaciyani, yunacine. Tunaci, tunaciyani, tunacune. Tunacine, tunaciyani, tunacine. Unaci, nunaci.
<clears throat> Evet. Tekrar yapalım. Yunaci, yunaciyani, yunacune. Tunaci, tunaciyani, yunacine. Tunaci, tunaciyani, tunacune. Tunacine, tunaciyani, tunacine. Unaci, nunaci diye çekimi yapılır. Yerteci, o da aslı yerteci, yerteci yu. Kesiden sonra dammaya ağır geldi. O dammayı hasfettik. Yerteci kaldım. Bunun çekimini yapalım. Yerteci, yerteciyani, yertecune. Terteci, terteciyani, yertecine. Terteci, terteciyani, tertecune. Tertecine, terteciyani, tertecine. Erteci, nerteci. Evet, tekrar yapıyoruz. Yerteci, yerteciyani, yertecune. Terteci, terteciyani, yertecine. Terteci, terteciyani, tertecune. Tertecine, terteciyani, tertecine. Erteci, nerteci şeklinde çekim yapılıyor. Ve yenberi, bu da aslı yenberi yu. Kesten sonra yaya damma ağır geldi. O dammayı hasrettik. Yenberi kaldı. Yenberi'nin çekimini yapalım. Yenberi, yenberiyani, yenberune. Temberi, temberiyani, yenberine. Temberi, temberiyani, temberune. Temberine, temberiyani, temberine. Enberi, nenberi. <clears throat> Ve yeşteri, aslı yeşteriyu. Kesiden sonra damme yaya ağır geldi. O dammeyi hasfediyoruz. Yeşteri kalmış oluyor. Yeşteri'nin çekimini yapalım. Yeşteri, yeşteriyani, yeşterune. <clears throat> Teşteri, teşteriyani, yeşterine. Teşteri, teşteriyani, teşterune. Teşterine, teşteriyani, teşterine. Eşteri, neşteri. Sonra yested'i. Yested'i aslı yested'ivudur. Vavludur bu. Sonra vav mututarrıf ma kabli gayri madmum olduğu için vav'u ye çevirdik. Yested'iyu. Sonra kesen sonra ya damme ağır geldi. O dammayı hasediyoruz. Yested'i kalmış oluyor. Yested'i çekim yapalım. Yested'i, yested'iyani, yested'une. Tested'i, tested'iyani, yested'ine. Tested'i, tested'iyani, tested'une. Tested'ine, tested'iyani, tested'ine. Ested'i, nested'i şeklinde çekim yapılır. Yer'avi. Bu da aslı yer'aviyu. Yer'aviyu. Vav mututarrıf. Ma kabli gayri madmum. Ye çevirdik. Yer'aviyu oldu. Sonra kesen sonra yaya damma ağır geldi. O dammayı hasrettik. Yer'avi kalmış oldu.
Bunun çekimini yapalım. Yer'avi, yer'aviyani, yer'avune. Ter'avi, ter'aviyani, yer'avine. Ter'avi, ter'aviyani, ter'avune. Ter'avine, ter'aviyani, ter'avine. Er'avi, ner'avi. Evet, tekrar yapıyoruz. Yer'avi, yer'aviyani, yer'avune. Ter'avi, ter'aviyani, yer'avine. Ter'avi, ter'aviyani, ter'avune. Ter'avine, ter'aviyani, ter'avine. Er'avi, ner'avi şeklinde. Sonra ya'ravri. Bu da ya'ravriyudur. Bu da damar ağır gelir. Hası ya'ravri. Bunun çekimini yapalım. Ya'ravri, ya'raviyani, ya'ravrune. Ta'ravri, ta'ravriyani, ya'ravrine. Ta'ravri, ta'ravriyani, ta'ravrune. Ta'ravrine, ta'ravriyani, ta'ravrine. A'ravri, na'ravri şeklinde çekimi yapılıyor. Tekrar edelim bunu. Ya'ravri, ya'ravriyani, ya'ravrune. Ta'ravri, ta'ravriyani, ya'ravrine. Ta'ravri, ta'ravriyani, ta'ravrune. Ta'ravrine, ta'ravriyani, ta'ravrine. A'ravri, na'ravri şeklinde çekimi yapılıyor. Evet, yermi konusu da bitti. Geldik. Huve tekulu yerda. <clears throat> Bir dahaki dersimizde de artık bu yerda bölümünü işleriz inşallah. Bu dersimiz buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.